İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün akşam çayın yanına ıslak kek tarifimiz var arkadaşlar. Sıla ile beraber, yani kızımla beraber. Sıla ne koyuyorsun?
Yumurtayla şekeri çırpacağım.
Köpürük yapana kadar yumurtayla şekeri çırpıyoruz arkadaşlar.
Şimdi köpürdü. Şimdi zeytinyağını ilave ediyorum. Şimdi zeytinyağımı da karıştırdım. Şimdi bir bardak süt ilave ettim. Bunu da karıştırıyoruz köpürene kadar. Şimdi 2 şekerli vanilin, 2 kabartma tozu ekleyeceğim. İyice karıştıracağım. İlave ettim. Kakao koyuyorum.
Islak kek hamurunu da hepsi tepsiye döktüm. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişireceğim. Sonra da üstüne sosunu ekleyeceğim. Önceden ısıtılmış fırına koydum da daha iyi kabarması için.
Arkadaşlar, kekin son hali. Üzerine kaynattığımız kakaolu malzemesini sürüyor kızım. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.